Arkadaşlar merhabalar. Doğa yürüyüşleri yaparken bazen bölgede insanlarla karşılaşıyoruz. Onlarla sohbetlerimiz oluyor. Bu da öyle bir video. Şöyle ki Beykoz köylerinden Değirmendere'de yürüyüş yaparken Değirmendere Göleti'nin çevresinde balık tutan arkadaşlarla karşılaştık. Onlarla kısa bir sohbet yaptık. Hem çevre üstüne, hem balık avcılığı üstüne, hem gölette balık var mı yok mu? Ve ortaya böyle kısa bir video çıktı. Şimdi bunu izleyeceğiz. Ama önce arkadaşlarla nasıl karşılaştık ona bir bakalım. Sonra sohbetimize devam edeceğiz. İyi seyirler. Kolay gelsin.
Sağ olsun. Eyvallah abi.
Nasıl, balık mı?
Geldik hem böyle bir piknik.
Var mı balık?
Daha yeni atıyoruz.
Biz de yürüdük şöyle bir tur attık.
He.
Dedik bir de buraya bakalım.
İyi yapmışsınız.
Ne var burada? Sazan.
Sazan, kasna var.
Turna falan.
Turna yok burada. Suda sadece kasnayla sazan balığı var.
Kas, ne? Kas.
Kasna balığı.
O nasıl bir balık?
Sazangil çeşidinde bir balık ama biraz daha avcı bir balık. O da balık avlar.
Ha.
Kasna diye geçiyor. Suda yayın var da eskisi kadar yok.
Yayın falan var mı burada?
Eskiden çok güzel yayınlar vardı burada. Biraz daha azaldı potansiyeli. 2 sene falan olmuş işte. Daha yeni yaptırdılar. Bu su kaçağı vardı çok burada.
He.
Bu su azalıyordu. Burada ortada komple ağaçlar var. Görürsünüz su çekildiği zaman. Şimdi su kaçma olayını giderdikten sonra bu su kalmış. Eskiden çok su iniyordu aşağıya seviyesi. 2 senedir düzgün su.
Ama orayı bırakmışlar herhalde, gölet dolunca oradan su aşağıya akıyor.
Yok. Daha önce gidiyordu zaten suyun havzası var burada köyü besleyen.
Tamam.
Tarlalara mallara giden sular var.
Tamam.
Şimdi o sular gider kaçakları giderme yaptıkları için bir de eskisi kadar artık şey de yok burada. Çiftçilik de yok. Fazla bir şey yapmıyorlar. Ekmiyorlar, biçmiyorlar.
Hmm.
Ama su fazla taşkın olduğu zaman üstüne akıyor artık şimdi.
O köprünün altından
Merhaba abi.
Evet evet. Köprünün altından doğru akıp gidiyor.
akıyor gidiyor değil mi?
Aynen.
Oradan.
Aynen.
Video mu çekiyorsun abi?
He.
Beni de çek.
Siz nereden?
Ben İstanbul'dan abi, Yeni Doğan.
Yenidoğan, o bizim o taraflara, ben Kartal'dan.
Ha.
Kartal'da mısınız?
He?
Sen ne yapmaya geldin? Video çekmeye mi geldin abi? He.
Yok. Ya biz doğa yürüyüşleri falan yapıyoruz. Kamp yapıyoruz.
Hmm.
Şu Paşa Mandıra'nın orada bir tane kamp karavan alanı var. Daha doğrusu kamp değil de karavan alanı.
Şeydeki
Arkadaşın orada karavanı var. Epeydir çağırıyordu.
geriye diyor. Cumhuriyet'e doğru giderken.
Yok ya, hemen burada ya.
Ha, soldaki yol üstündekileri mi bahsediyorsunuz? Karavan yeri dediniz.
He.
Solda.
O Bim'in oradan, he derenin kenarından o koçun golf sahası mı ne varmış orada.
Yeni yapılan derenin kenarında. Oraya yeni yaptılar. Aynen. Orayı güzel yaptılar.
Onun hemen orada. Onlarla beraber geldik. Hadi dedik hem yürüyüş yapalım,
Hem video çekelim.
Buralar çok güzel abi.
hem video çek. Ya biz buralarda çok yürüdük.
Kıymetini bilseler çok güzel yerler.
Burada yürümediğim yer yoktur hemen hemen.
Değil mi? Çok güzel.
Yani Cumhuriyet tarafları öyle. Bozhane öyle. Değirmendere öyle.
Benim burada en çok sevdiğim köy hangisi biliyor musun?
Bozhane mi?
Göllü.
Göl. Biz Bozhane diyoruz, Göllü aslında. Aynı isim. Göllü diye. Eski ismi Göllü.
Ama Göllü başka bir köy.
Yok, Bozhane'nin girişinden giriyorsunuz zaten. Görmüşsünüz.
Tamam, tamam.
Gittiyseniz köprünün hemen yanından sağ taraftan giriyorsunuz.
Ama isimleri de farklı.
Göllü diye zaten eski ismi o. Köylerin zamanındayken gölün olduğu zamanki ismiydi o.
Öyle mi?
Tabii tabii aynı yer.
Ha.
Farklı yok. Burada Göllü Bozhane dediniz.
Ama muhtarları falan ayrı galiba sanki ya.
Ha?
Muhtarları falan ayrı değil mi?
Muhtarları aynı da sonradan bölündü. Eski ismi Göllü diye geçiyordu. Sonra Bozhane diye geçti.
Hmm. Ya Göllü köyü enteresan bir köy.
Niye?
Şimdi öyle mi bilmiyorum. Biliyorsunuz otobüs, belediye otobüsü oraya geliyor.
İçeriye.
Ondan sonra geri dönüyor. Ondan ileri gitmiyor. En son köy.
Tabii bu tarafa doğru geçmiyor. Bu tarafa gelmiyor. Bu taraftaki ayrı.
Biz bir kere otobüse gelmiştik öyle. Ya Göllü'ye geldik. Otobüs tekrar geri döndü. Ama göl de güzel.
Dedi ki ne oluyor? Ne oldu?
Göllü de güzel köy ama.
Köy, güzel köy. Yukarı doğru çıkmışsınızdır göle doğru.
Göle doğru çıktık. Yarın göle doğru da yürüyeceğiz. Bir kere geldiğimizde bu dere kenarında kahve var ya.
Evet, biliyorum.
Kahve nasıl olmuş biliyor musun? Çamur içinde. O <laughs> kahvenin önü falan. Biz de kahvaltı etmeye geldik. Oradan İncir Boğazı'na gideceğiz.
Hmm.
Şeyde, deniz kenarında, Karadeniz'de, Riva'da orada. Dedik ya bu ne çamur? Dere taştı dediler.
Burası kışın.
Belediye böyle geldi, tazikli suyla orayı temizlemeye çalışıyordu, çamurları. Nasıl taşmış o dere? Nasıl yağmur yağmış?
Abi burası kışın aslında normalde her sene taşıyordu.
He?
Zaten o Cumhuriyet'in olduğu yerde girişte köprü daha var. Bozhane'den devam ederseniz Cumhuriyet'e doğru giderken bir tarafı Şile otobanına çıkıyor.
Hı.
Orada Tarkan'ın evi mevi de var. Villası falan da var. Bastıydı hatta bir ara televizyonlara da çıkmıştı.
Evet, onu yapamadı galiba değil mi? Dur, yani onu bir izin mi vermediler, bir şeyleri vardı.
Ya gitmiyormuş. Biz o taraflara falan gidiyoruz. Yok yapıldı aslında da pek gidip kalmıyormuş da.
Hmm.
Ama oradaki evleri çok su basıyor. Aşağıdan zaten bu gölün devamı, suyun devamı, derenin devamı Riva'ya bağlanıyor biliyorsunuz. Bir ucu da gidiyor, devam ediyor.
Tabii.
Ömerli'ye doğru gidiyor artık. Bu su çok taşkın yapıyor. Aşırı derecede.
Derenin öbür ucu Ömerli'ye mi gidiyor?
Öbür ucu Ömerli'ye gidiyor aynen. Şile otobanının altından geçiyor zaten Ömerli'ye doğru bağlanıyor.
Ha. Ama dere çok kirli ya.
Abi bir sürü şeyler yapıldı.
Biz karavan kampının oradan baktık. Ya çok pis ya.
15-20 sene önce görseydiniz pırıl pırıl suları vardı. Orada dünyanın balıklarını yakalıyoruz.
İçinde çeşit çeşit balık vardı. Şimdi mahvettiler. Yapılıyor. Bütün pislikler bütün dereye gidiyor. Zaten bir iki üç sene önce de televizyonda falan çıktıydı. Çok çok söylüyordu millet. Bu dereyi temizleyin, dereyi temizleyin, dereyi temizleyin.
Evet.
Bir türlü şey yapamadılar. Bir ara zehirli atık mı katkı mı ne olmuş burada bir şey bağlandıydı. Balıklar telef oldu orada. Gündeme geldiydi. Bir çalışma oldu. Ondan sonra kestiler. Ne oldu bilmiyorum niye.
Bu Reva Deresi'nin çıkışı neresi kaynak?
Riva Deresi'nin zaten çıkışı denize bağlanıyor Karadeniz'de işte.
Peki diğer ucu Ömerli'ye gidiyor.
Ömerli'ye gidiyor diğer hocam.
He, ikisi arası. O zaman su alışverişi nereden oluyor?
Tabii.
He.
Sadece kollara bağlantılar var. İşte Bozhane gibi, Göllü gibi, işte ne bileyim Cumhuriyet gibi. Oradan gelen kollar bunları besliyor. O dereyi besliyor. Oradan bir ucu geliyor Riva'dan Karadeniz'e gidiyor. Bir ucu da gidiyor oradan Ömerli'ye gidiyor işte. Ama
Siz böyle video çekip YouTube'a mı atıyorsunuz abi?
YouTube'a atıyorum.
Cumhuriyet'e gittiniz mi abi?
Hı.
Şimdi seni de çektim.
Biz de atacak mısınız YouTube'a?
He?
Biz de atacak mısınız YouTube'a?
Cumhuriyet'e gittiniz mi abi?
<laughs> İsmail abi de.
Cumhuriyet'i mi?
Evet.
Cumhuriyet'e gittik ama Cumhuriyet'e çok eski videolar çektim
YouTube'a atarsan izleyelim abi, kanalın varsa.
Beğenmediniz mi? Yani orası da çok güzel bir yer.
fakat yürüyüş yok, Cumhuriyet de güzel ama Cumhuriyet büyük köy.
Çok büyük.
Büyük. O Polonezköy'e de yakın.
Siz gölün olduğu yere çıktınız mı?
Onun da etkisi var.
Göl var orada aynı bunun gibi.
Çıktık çıktık tabii.
Onun kenarında yürüyüş böyle çok güzel yerler var aslında.
Cumhuriyet'in yanında göl var. Polonezköy'ün altında. O göl de güzel ama o gölün etrafı çok müsait değil. Böyle yani sonra açılmış mıdır bilmiyorum.
Size ben bir şey söyleyeyim mi?
Bizim gittiğimizde veya kapalıydı.
Asıl
Çalı çırpı falan vardı.
siz yürüyüş yapıyorsunuz. Pek balığa gitmiyorsunuz da. Aslında yürüyüş yerleri, daha düzgün yerler Ömerli tarafında şeyde var. Neydi bizim oranın ismi?
Paşa.
Çöplük tarafında var ya.
Şile tarafı. Karakiraz.
Çöplüğe gittiğimiz var ya bizim. Karakiraz diye geçiyor.
Kurtulmuş.
Karakiraz. Karakiraz.
Karakiraz diye geçiyor.
Karakiraz.
He, Karakiraz.
Şile tarafında.
Orası daha da insanlar el değmemiş. Daha tehna bir yer.
Evet.
Biz hep oraya gidiyoruz.
Tamamen doğal.
Çoluk çocuk da gidersek, gezmeye de gidersek orası daha güzel abi. Git.
Biz de balık tutmaya geliyoruz ama bu gölde maalesef ki çok balık yok yani.
Kartalıydı, böyle tavşanıydı, domuzuydu.
Yok.
Burada önceden bu göl 2 sene önce sıfırlanmış burası. Ondan sonra işte tekrar doldurmuşlar. Gitmemesi su için bir devlet çalışma yapmış ama önceden çok sazan falan varmış. Şimdi geliyoruz ama bizim maksadımız piknik falan yani. Yoksa balık maalesef kalmamış.
Olsun, keyif ya.
Ya maksat şey olsun abi be.
Evet.
Siz şeye yakınsınız.
Maksat stres atmak.
Sevindikli Göletine, Tahtalı Göletine.
Evet yakınız. Tabii biliyoruz oraları.
Oralarda nasıl balık var mı?
Valla o taraflara hiç gitmişler de. Orada da azaldı be abi. Orada da yok artık.
Ya ben Sevindikli Göleti'ne gidiyorum. Ama burada da balık çok az çünkü çok bizim insanlar geliyor. Şu kadar şu kadar balıklar alıyor. Limiti olmayan.
Ağ atıyorlar.
Bundan dolayı maalesef ki hiç balık kalmıyor.
Bir de ağ var.
Yani bilinçli avcılık yok yani abi. Bilinçli avcılık olsa gelecek nesle de balık kalır. Herkese de balık kalır. Ama maalesef yok. Bizim millet şu kadar balık tutuyor, seviniyor, atıyor çantaya götürüyor. Bu balıklar oluyor bu kadar bu kadar yani.
Aslında abi tecrübeli bu konuda.
Maalesef böyle bir durumdayız.
Bir abi aslında danışabiliriz. Şimdi biz YouTube kanalımız var bir tane. Açmayı düşünüyoruz. Var zaten de balık avları ile ilgili. Şimdi iyi bir kamera almak istiyoruz. Aksiyon kamerası. Bize tavsiye edebileceğiniz böyle bir kamera var mı abi ya? Biz bir iki tane aldık.
Ama bizimki kafa olacak yani. Kafada olacak, çekeceğiz.
Doğru düzgün çekim yapamadık.
Biz çünkü bizim belli botlar falan var. Biz yazın oldu mu bu İsmail abiyle hiç durmuyoruz.
Botlarla gidiyoruz.
Botlarla falan hep doğadayız, hep balıktayız.
Ayaklarımızda palet oluyor.
<laughs>
Şimdi bu kameralar kafaya bağlanıyor. Kafaya bağlanan aparatı var.
Tamam.
Kafaya bağlayabiliyorsunuz. Göğsünüze Bağlayabiliyorsunuz. Veyahut böyle elinizde tutabiliyor.
Sıkıntı yok ama böyle çekim olarak olsun, hani görüntü olarak, ses olarak daha
Ses olarak olsun.
Aksiyon kamerası bunlardan alacaksınız.
Evet. Ses mesela şu an kaydediyor mu abi? Net mi yani mesela şu an benim sesim?
Kaydediyor. Ben şimdi size kanalın ismini de vereceğim.
Olur olur, takip ederiz seni abi.
Oradan siz de çıkacaksınız.
tamam.
<laughs> Olur.
İki tane de abone oldu
Sıkıntı
Tamam, abone oluruz
şimdi.
yok abi.
abi, sıkıntı yok.
Abonelerim burada, sıkıntı yok. Biz buradayız.
Tamam.
<laughs> Takipteyiz.
<laughs> Ömerli Barajı'nda daha çok balık var galiba.
Burada biz oradayız zaten. Normalde oradan
Biz
Burası ufak,
çıkıyoruz.
Ömerliyiz.
burası sizi kesmez.
İşte
Burada zaten balık yok abi. Biz dediğim gibi maksat boş olunca gelelim işte mangal yapalım. İki olta atalım. Belki bir şey olur diye ama bir şey olmayacağını biz de biliyoruz yani.
Şey nasıl? Elmalı nasıl?
Oradaki gölü mü soruyorsun abi?
He.
Abi orası da aynı burayla. Yani oralı Mahmut Şevket Paşa ve burası, buralar artık aslında daha çok biraz daha piknik yerlerine doğru dönüştü. Çünkü balık popülasyonu buralarda çok düştü. Buralara çok insanlar geldiği için, herkes ufak balıkları aldığı için suyun da zaten durumu ortada.
Hmm.
Çamurlu. Daha önceden çok çekilmişti. Bundan dolayı buralarda balık popülasyonu çok düşük yani. Biz genelde yazları bizim belibotumuz var bu İsmail abiyle beraber. Ömerli'ye gidiyoruz. Sonra denize çıkıyoruz. Tuzla'ya. Denizde, Ömerli'de. Genelde buralarda balık daha çok tutuyoruz yani.
Hmm.
Biz normalde balık hastasıyız. Yürümek bizim işimizdir. Yürümek senin işin abi.
Ya o balık hastalıklı acayip bir şey ya.
<laughs> Evet evet.
O Galata Köprüsü'nün üstüne ben bakıyorum. Bazen konuşuyoruz oradaki arkadaşlarla.
Evet evet.
Ya diyorlar sabaha kadar biz diyorlar buradayız.
Mesela biz dün gece mesela denizde Tuzla tarafında mezgitteydik. 5 kilo mezgit tuttuk ama. Saat gece 2'ye kadar.
Tuzla'da nerede tuttunuz?
Abi Tuzla'da nerede tuttuk?
Denizde. Tekneyle mi?
Yok, kenardan şeyin orada. Orada bir Yaport Marina var.
Tamam biliyorum.
Yaport Marina'nın orada.
Biliyorum.
Orada tuttuk.
E peki mezgit dip balığı değil mi?
İşte biz orada bir gizli bir yer bulduk abi.
He.
Orada kenarda yani tuttuğumuzu zaten görseler millet de şaşırır.
bizim şey Ömerli
Merhaba abi, hoş geldin.
Ha. Ömerli'yi ben biliyorum ya.
Yok yok, balıkları göstereceğim ben.
Ömer. He he.
Yani bizim tuttuğumuz balıklar bunlar.
Dur şimdi bakalım.
Balık üstüne kısa sohbetimiz burada bitiyor. Arkadaşlarımız balık avlamaya, biz yürümeye devam ediyoruz. Umarım bir gün bu arkadaşlarla gene bir yerlerde karşılaşırız. Bu arada videonun da sonuna geliyoruz. Başka yerlerde, başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.